Merhaba gençler, karşınızda yeni bir oyun serisiyle birlikteyim. Oyunumuzun ismi Ghostrunner. Bugün itibariyle çıktı. Sabaha kadar video çekmeyi düşünüyorum. Hazır işten de off'umken. Olabildiğince taze taze size açacağım. Özet geçmek gerekirse arkadaşımız duvarlarda, yerlerde bayağı bir kılıcıyla böyle bir Japon usulü oraya buraya kesen bir arkadaşımız. Oyun biraz cyberpunk evreninde geçiyormuş gibi, hani ışıklı, cafcaflı, böyle bir Japonya'da, Çin tarzı bir yerde, neredeyiz artık bilemiyorum. Gene ileri bir zamanda, ütopik bir yerdeyiz. Çok keyifli duruyor. Biraz hızlı bir oyun. Bilmiyorum, Mirror Edge'i bilen varsa ona benzer o tarz bir oyun olduğunu görebiliriz. Ben biraz başladım. Sadece bir gamepad'le mi oynayayım, klavyeyle mouse'la mı oynayayım? Genelde gamepad'ciyimdir. Ama gamepad'le oynayamayacağım. Gamepad'lik oynanacak bir oyun gibi durmuyor. Yani e, mouse ve klavye daha atik bu oyunda. Onu fark ettim. Çünkü gamepad'le şeyi falan çevirmek biraz zor oluyor. Bilmiyorum nasıl oynayacaklar ama klavye mouse daha rahat gibi geldi bana. Onu da onu bu şey yaptım biraz. Ona baktım. Ekranın dört K arkadaşlar. dört K oynayacağız. altmış F P S.
Enough!
Grafikler açık sonuna kadar. R T X yok. G T X'teyiz. Onun bilgisini vereyim. Evet, bura çok acıklı oldu. Buna ilk görünce bir bayağı bir şaşırdım.
I'll handle things from here on.
Tek kolla gidiyormuşuz meğerse. Bakalım bizi nasıl bir şey bekliyor. Sadece şey ayarlamak istiyorum. Eğilme tuşunu. Nerede controls? Şuradan sadece crouch'u alt. Ben genelde altı kullanırım hep. Her oyunda yaptığım ilk şey budur aslında. Tamam. Başlayalım. New game diyorum. Yes diyorum. Güzel bir oyun duruyor arkadaşlar. Biraz baktım şöyle. Grafik falan inanılmaz hoş. Umarım siz de beğenirsiniz. Taptaze bir oyunla karşınızdayım.
You're alive. Can you hear me?
Şimdi tek elimiz var değil mi?
They are already looking for you.
Şu an biz suçluyuz. Burası ne olduğunu bilmiyorum. Prison diyor. Büyük ihtimal biz hapishanedeyiz şu an. Yani hapishane mi?
Relax. Your implants are still adjusting to the software.
Şu implantlarım, yani kafamızdaki şey hala şeyi
I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here.
ayarlamaya çalışıyormuş. Şu an basic protokolü yerine gerçekleştiriyoruz.
It'll have to suffice for now.
Herhalde bize şu an oyunu öğretecek kısaca. Şöyle duvardan yürüp yürüyoruz.
A trespasser spotted at metro station.
Dur dur.
This is You have to fight your way out of here.
Kötü. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
The air ducts lead to another sector.
Hop.
God, your software is a mess.
İşte ya.
I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
Bu şeyi ek hızlandırma şey. Aa!
You can use acceleration while in the air.
Tamamdır. Shift'e bastığımız zaman böyle bir ağır çekime geçiyoruz.
The trespasser is in the air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you.
Bizi bekliyorlar şu an. Beklesinler abi.
Initiating the sensory boost.
İkinci boost'u
Focus. Dodge.
Shift A.
Go for the kill. Well done, but you won't last long in this state.
Oo.
You have to get me out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside this dome zone.
Tamam dur. İki yol var. Bir daha burada var. Lan! Abi tek vuruşta mı gidiyoruz? Aa, tek vuruşmuş. Şunu bir dakika ya. Bu ee, birinden geçiyoruz, birinden yiyoruz. Nerede bu, nerede? Aha! Lan oğlum bunu nasıl oynuyor insanlar? Has. Abi, arkadaş yok, ben bunu kavramam lazım. Ben buraları hiç oynamadım. Sadece biraz baktım sağa sola da. Ben bu kadar zor olduğunu tahmin etmemiştim bunların. Abi bu ne ya? Bak ben böyle benim yaşımdaki bir adam için bu.
Follow the pipes to get out in the open.
Pipe'ı mı? Neyi açacağız? Şuna kırılıyor mu? Ha, şuradan gideceğiz. Yani bunu gerçekten ölmeyen biri varsa tebrik ederim onu.
Use the surfaces to your advantage.
Surface'leri avantajın için kullanabiliyorsun.
Slide to gain speed.
Abi bir dakika. Ben bunu gamepad'le mi oynasam?
These sewers
Aha. Koruma yok mu ya bunlardan?
my signal. They know I'm talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
Aa, lan.
Find me before they get inside.
Bunu hangi psikopat buna yaptıysa tebrik ederim.
Dome on lockdown.
Ee.
Each guard has a built-in lockdown chip. Disabling them will unlock the doors.
Tenants found outside their homes will be considered part of the rebel forces and treated as such.
Ya nereden vurdu beni ya? Lan. Vay şerefsiz var. Gel, gel lan gel. Demek ki. Dur.
All tenants are to remain in their homes.
Ee, gene başladığım yere döndüm. Abi korku böyle bir şey olsa gerek. Senin bacağına bir saniye. Aa, ağlamak istiyorum. Arkadaş yok ya. Bak harbi diyorum, böyle sanıldığı gibi yok. Herhalde gamepad'le bunu oynayacağız ya. Ben böyle alışkın mı değilim acaba, o yüzden mi söylüyorum?
A trespasser spotted in the area.
Ya nereden vurdun beni ya? Yok ya, yok. Şu tuşu mu değiştirmem lazım acaba? O shift'e her zaman basamıyorsunuz.
A trespasser spotted in the area.
Ben sandım ki bunu biraz daha sakin bir oyun diye düşünmüştüm de. Yok. Ya bunda hata hiç yapmayacağım.
All tenants are to remain in their homes.
Lan şşş. Seni fuck you. Oh sonunda ya.
Lockdown lifted.
Go.
Demek ki ee, kapı mı açıldı? Belli şeyleri geçmek gerekiyor. Tamam. Yani haritadaki adamdan öldürmek gerekiyor. Baksana sekiz dakika harcamışım abi ya. sekiz dakika çok değil mi? Çok fazla. Continue diyelim. Bu arada ben şuna bir kronometre açayım.
Prison towers up ahead. Hope you're not afraid of heights.
Şeyin yukarı taraftaymış gücü, power'ı. E, neye basacağım? To get grappling.
They're breaching.
Ah! Lan!
I can't hold it much longer.
Onu nasıl yaptım hiçbir fikrim yok.
Find my cell.
Duramayıp düşebiliyor muyuz?
There's little time.
Düşemiyormuşuz. Allah! Ben abi tırstım orada, ben nasıl geçeyim orayı? Allah belanı versin. Bir dakika ya, bunu bir... Aslında basit. Niye basit? Ya şu shift...
Nerede o? Bir tane kaldı. Yapma be. Çok güzel gidiyordum. Sonra bu taraftan gideceğim. Ya arkadaş. Dur. At lan. Tamamdır.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
Nerede? Lan nasıl vurdun beni? Adi. Oo, orada beni zıplattı. Geldim geldim, sen dur. Sen dur senin. Havada beni yakaladı ya. Dur. Baksana ya. Ben yok. Dur. Oho. Acaba ben mi böyle oynuyorum abi yoksa sensin fuck you lan. Yani şey olayı güzel olmamış. Bir fikrimi söyleyeyim ben. Bu ya niye tek? İnsanoğlu hata yap hata yapabilir. Baksanıza yani şuna gerek yokmuş yani. Neden? Neden iki tane koymadın? Yani değil mi? Neden? Yani iki tane koy. Aslında bunun bunun gusülü aslında üçtür. Yani insan böyle zevk alamıyor ki. Düştük yani. Bir de böyle bok bokuna düşmek var.
Yok ya. Lan bir de iyi oynuyorsun zannediyordum ben bu tarz şeyleri. Baksana adam. Yok. Bu videoyu kimse izlemez ya. Bu ne ya? Ben böyle öl, onu öl. Bunu öl. Bak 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 bak. Abi yok, bu ne ya? Vallahi bak arkadaşlar <laughs> yor-, yoruldum. Yok, bu herkesin oynayabileceği bir oyun değil. Yani bunu ya buna bir deli dana gibi oynayacaksın. Ya da ben bir şey kaçırıyorum. Ya bir mantığı var. Onu kavramak lazım. Baksanıza. Yani şimdi diyeceksin ki abi adamın üstüne gidiyorsun da adam, ben havada bir de şöyle sağ sol yapıyorum yani. Yok ya. Ben zannediyorum ki on tane sabaha kadar video atarım. Hmm, atarım. Yok. Bir şey biz ters yapıyoruz. Bir saniye. Bu arada geçmek için hepsini...
Prisoner threat level extremely high.
Aa, ölme lan. Öldürmek lazım. Abi yok, bu başları böyleyse. Ah.
Prisoner released.
Aha, suçlu serbest kaldı diyor.
Ne oldu be?
Ah, free at last.
Sonunda serbest kaldık diyor da.
Pleasure to meet you. Face to face, that is.
Seninle tanıştığıma memnun oldum yüz yüze.
Now, let's take a look inside.
Hadi şimdi içine bakalım. Bu şey mi?
This may feel a little strange.
E, biraz garip hissettiriyor. Bakalım ne kadar zormuş ya. Ben bunu geçeceğim. Yapacağım. Bence ben biraz kendimi şey yapmam lazım ya.
Welcome to Cybervoid. Time to fix you up.
Aynen ben bozuyorum arkadaş.
You can talk here, by the way.
Beni bir şey yap. Temizleyelim.
Who are you?
Sen kimsin?
You can call me Architect.
Mimar, architect.
Who am I?
Ben kimim?
You're a ghost runner.
Hayalet sürücü.
Number seventy-four, to be precise.
yetmiş dört ne diyor?
That will have to do for now.
E, şimdi senin için bunu yapacağız diyor.
Your physical body is vulnerable.
Senin diyor vücudun dayanıksız diyor.
Time runs slower here, but we should still hurry.
Biraz daha burada yavaşlayacağız. Ama acele olmalısın diyor.
Just keep moving.
Sadece hareket et diyor.
I will take care of your recalibration.
Senin diyor yeniden ayarlayacağım. Şuraya, şuraya geçelim. Aa, öldüm. Az daha ölüyordum.
I remember a fight.
Ama
Others like me. A fall.
diğerleri de benim gibi diyor.
You've been cast down from Dharma City to the base district.
Düşüş. Ne yapacağız?
It's a miracle to survive a fall like that, even for someone like you.
Buradan.
A ghost runner.
Senin gibiler diyor burada hayatta kalması lazım.
Yes, you were bodyguards, peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be. You tried to stop the coup.
Bir şey durdurmak zorundasın diyor. Keşke diyor bunu en başta gösterseydim be abi.
There was a woman.
The name is Mara, or the Keymaster, as she calls herself now. Twenty years ago, she stood against me.
Bana karşıydı diyor.
It was you I was trying to save.
You failed. I died.
Beni kurtarırken diyor başarısız oldum ve ben öldüm diyor.
My body did anyway. Thanks to the precautions I had taken, I'm still here, although this form has its limitations.
Vücudum da diyor. Önlemlere rağmen şu an buradayım diyor.
Are you an A I?
You could say that.
Ben bir yapay zeka mıyım? Böyle diyebiliriz.
You could also say Dharma Tower is a skyscraper.
Ayrıca Dharma Tower diyebiliriz diyor gökyüzündeki.
Technically correct.
Doğru, bu da doğrudur.
What is the tower then?
O zaman kule ne diyor?
Humanity's home, a megastructure that once housed a million.
İnsanların evi. Bunlar ne lan?
It had been under my care since its creation, almost a century ago.
Oha.
I served the people, kept them safe, maintained the shelter I provided.
Yüzyıllar önce diyor. İnsanlara hizmet ettim diyor.
But Mara had her own plan.
Bir şey için diyor.
She became the sole ruler of Dharma Tower, ruining what I've built, bringing us back to the verge of extinction.
Mağaranın kendi planıydı. Şu ne?
O ne abi? Shift geldi mi yerine? Dharma Tower. Biz bir yapay zekayız, öyle diyebilirmişiz yani. İçimizde bir insan yok. Oradan oraya mı zıplayacağız? Hızlı koşma yok arkadaşlar bu arada. Kendisi direkt koşuyor. Shift'e bastığımız zaman o şey vardı ya, hani kendini atıyordu ileri. Accelerate.
Why can't this place be normal?
Oh, it's perfectly normal.
Burası neden normal bir yer olmuyor? Mükemmel derece normaldi.
It's you that has become incompatible. The incompetent repairs you were subjected to made you divergent.
Biz mi hazır değiliz gibi bir şey herhalde.
You no longer function like a ghost runner is supposed to. But we'll change
O Türkçesi. <laughs> Ya vallahi kendime kızarım eğer Türkçesi varsa. Gameplay. Gameplay counters. Gameplay counters ne ya? Video, audio, control, videoya gelelim. Aa, burada bir şey var mı? Yok. Demek ki oyun Türkçe falan yok dili.
that.
Who repaired me?
That would be the Climbers, a group of rebels that tried to oppose Mara.
Where are they?
Onlar nerede peki?
Dead, I'm afraid. They've been killed before I managed to contact you.
Bu Mara adında bir topluluk varmış herhalde. Onlar tırmanıcıymış. Senin temasa geçmekte kullanacaklar.
But there's no time to worry about them now. We're almost done here.
Şu anda için bir şey yok.
Press on.
Burada bitti her şey diyor zaten diyor. Abi daha böyle şey yok muydu yani? Bir şey açıyoruz ama biz. Ortaya mı zıplayacağız? Şuraya zıpladık. Ha, oradan şuraya zıplayacağız. Herhalde ölürüm oradan oraya zıp düşüp de ölmeyeyim. Değişik bak atmosfer. Hop.
How did she manage to win?
I was stabbed in the back.
Kazanmayı nasıl yönettim diyor. Arkada.
We both were, you and I.
Arkadan bıçakladım mı diyor. Sen ve ben.
Who was she?
O kimdi peki?
Was? A dear friend, a trusted partner, brilliant scientist.
Ha, baştaki şey bu. Bilim, bilim adamı diyor.
Who is she now is the question you should be asking.
Harika. Şimdi nerede peki? Bu soruyu evet sormalısın zaten.
And you wouldn't like the answer.
Ve cevabı beğenmeyeceksin.
No one among the people of Dharma Tower would.
I need more answers.
And you will get them.
Cevapları alacaksın diyor.
For now, trust me, the Keymaster is your enemy and a tyrant.
Şimdi bana güven. Keymaster bize düşmanımızmış.
Lan abi var ya, kıl payı.
What do you want me to do?
Kill Mara, of course.
Ha, Mara'yı öldüreceğiz.
To be able to do that, you'll have to relearn a few things and tweak your performance.
Birkaç öğrendikten sonra performansını geliştirmen lazım.
But first, jump. We need to get back, and it's much quicker this way.
Öncelikle jump. En kolay yol zıplamak diyor. Yani şey, kendim aşağı mı zıplayacağız? Lan düşüyoruz herhalde. Ha, geçtik A Look Inside. Bölümü geçtik. Oh, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. İlk bölüm böyle olsun. İkinci bölüme kaldığımız yerden continue deyip başlayacağım. Bakalım bizi ne bekliyor. Ben ilk kez oynuyorum. Herhangi bir tecrübem yok. Demosunu falan da oynamadım hani kendimi geliştirmek için. Ama bundan sonra bir ilk turda bayağı bir çok öldüm. Ama bir dahakine olabildiğince az öleceğim. Ama ilerledikçe bu herhalde fazla olmayacak ölme. Keyifli bir oyun gibi duruyor. Sadece biraz kavramak lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.